Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı kurucusu, bestekar ve devlet sanatçısı İsmail Baha Sürelsan, vefatının 25. yıl dönümünde sevenleri tarafından unutulmadı.
Hocamız bilimsel araştırmaları, yayınları, konferansları ve yüzü aşkın bestesiyle çok değerli bir sanatçımızdır.
Uncalı Mezarlığı'nda başlayan anma programı kapsamında kabri başında dualar okunurken aynı gün akşam Atatürk Kültür Merkezi'nde dinleti ve söyleşiyle devam etti.
İsmail Baha Sürelsan hocamın 1972 yılından itibaren öğrenciliğini yapmış bir kişiyim. Şöyle söyleyebilirim, besteciliğiyle, düşünce sistemiyle, tevazu sahibi oluşuyla, kimliğiyle, kişiliğiyle bana örnek oldu.
Sanatçılar ölmezler. Onun için biz İsmail Baha Sürelsan'ın ölümünü değil de doğumunun 111. yılını kutladık. Muhittin Başkanımızın selamlarını, sevgilerini, saygılarını ilettik. Biz böyle rüyada gibiydik bu gece. Bugün burada gerçekten de İsmail Ağabey'in gelebilecek durumda olan bütün öğrencilerini burada ağırlamış olmaktan büyük mutluluk duyduk.
Antalya için çok büyük bir şanstır, çok büyük bir değerdir. Ben de kendimi onun bir öğrencisi olduğum için çok ayrıcalıklı hissediyorum.
Yeri mümkün değil dolmayacak bir büyüğümüz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkürler bize bugünü bu ortamı yaşattıkları için.